Koltukları inşallah silmiştir. Oradan da puan kırmak istemem Yurdagül abladan.
Çok yavaş çıktı. Eli çok yavaş. Ben pratik insan seviyorum. Yurdagül abla çok yavaş hareket etti.
1 saat 10 dakika geçti Kadir.
Bu cam biraz yedi Yurdagül ablayı.
Ama o bantlar yedi beni. Cam değil ya, bantlar.
Ama Yurdagül Hanım camların hakkını da verdi değil mi Kadir?
Nereden aklınıza geldi oraya bant yapıştırmak değil mi yani?
Ben
Bir cama 1,5 saat normal değil tabii. Çünkü camı o kadar kirli değildi, çok uğraştı ve o şekilde bıraktı camı.
bir şey diyeceğim, 4 tane koltuk sildim bu arada.
Aynen sildik.
Ha, halıyı silemeyeceğiz şu anda. Yani mutfağın ocağı aha kelebeyle bacım üstü yağ bağlamış. Zaten kutu kadar mutfak.
Ay nasıl döneceğiz orada onu merak ediyorum.
Artık bol bol döneceğiz.
İş kolay da.
Halıları silsin. Çünkü zaten salonda bir şey yok. Dolap yok, vitrin yok. Halıları da silmesini istiyorum.
Ay sana baktıkça hep 350 milyar aklıma geliyor.
Ay kıyamam ben sana. Canım sağ olsun be Kadir'cim. Canım sağ olsun.
Canım sakin 350 milyar da cebimde dursa fena olmazdı.
Ya iyiydi ama ya olmadı. Ne yapacak?
Şuradan da al, şuradan da.
Yapacak.
Sen keşke o gün o döneri söylemeyeydin de o paketi görmeyeydin.
Ya keşke. <laughs> Bazen diyorum ben de. Keşke o yemeği yemeseydim.
Dönerden soğudum. En sevdiğim şey ki et döner. Et döner, dürüm, tombik bayılırım.
Ay ben yapardım sana Kadir, sen o zamanlar tanısaydın.
Şu an nasıl canım çekti ha? Kız söyleyeyim mi sana bir dürüm?
Ay söyle Kadir söyle.
Yiyek beraber. Dur ben sana bir dürüm söyleyeyim.
Kadir madem dürümleri sen ısmarlayacaksın tüm sete söyle 20 tane.
Ola git, 20 tane kaç kişisiniz?
Kadir bir zalıma gönül verdim.
Hadi söyle tamam, ölmüşlerimin canına. Ha?
Dürüm dürüm dürdü de beni. Ufaladı peynir gibi. Diyar diyar sürdü beni. Ufaladı peynir gibi. Dürüm dürüm dürdü de beni, beni dürdü de beni, beni dürdü beni. Ay nefesim kesildi Kadir seni.
Yoksa şarkının devamını bilmiyor musunuz?
Yo biliyorum. Ne gül koydun ne de fidan. Ay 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 300 bin liram gitti.
Yani bunu o dükkanda mı besteledin sen?
Vallahi dükkanda söylüyordum. Benim bir usta vardı. Diyordu ki seni dürecekler bir gün, dürecekler diyordu.
Dürdüler de seni 350 milyara dürdüler.
Aynen. Cevdet abi kulakları çınlasın. Bana öyle diyordu. Dürecekler seni bir gün diyordu.
Eğer hazırsanız sipariş verelim artık. Bakın burada menü var. Tavuk dürüm, et dürüm. Kadir sen ne söyleyeceksin?
Şimdi döner bana ağır gelir şu anda.
Ay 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 ay.
Beni basar o, ben iş yaparken.
İsteyen.
Yağlı yağlı ben onu yiyemem. Ben onu anladım. Şu an benim vücudum bir şey oldu.
Bak burada hepsinin fiyatları da yazıyor Kadir.
Kaç paraymış?
Tavuk döner 14 lira.
Tavuk döner 14 lira mı? Tavuk, bütün tavuk o kadar değil.
Aa, dürüm mü?
Kız sen hep beleşe vermiş.
Dürüm mü?
Evet.
Normal.
Normal mi? Geçin şöyle karşıya da öyle konuşalım.
10 liraya veriyordum ama.
Kız bana bak. Tavuğun en küçüğü bile 14 lira değil.
Bir şey soracağım. Siz dürüme daha az mı koyuyorsunuz?
120 gram var.
Kaç para ediyor 120 gramı?
120 gram şey koyuyorsun içine. Üstüne bir de şey malzemesini koyuyorsun. Motorcuyla gönderiyorsun. Bir de onun şeyi var. Üstüne döktüğün elektriği, suyu, kirası onları da koyuyorsun.
Ne, elektrik su mu döküyorsunuz üstüne?
Hayır.
Elektrik faturalarını da siliyoruz.
Hayır. Onları da üstüne koymak zorundasın.
Bir şey diyeceğim.
Başka çare mi?
Mesela bir tane dürüme motor yolluyor musunuz? Ben hayatta yollamam.
Tabii ki yolluyorum. Ya yolluyorum, mecbur yolluyorum.
Bir en az bana 5 dürüm...
Ama müşteri kaybediyorsun.
Cehennemin dibini yesin. O motor nasıl mazot yakıyor?
Ya olur mu? Bir tane müşteri 1000 tane müşteri getirir, onu da biliyor musun? Ha ya.
Ben esnaf olsam... Ben şimdi neydim size, bir dürüm mü?
Bak ben müşterim bir tanesi yarım ekmek istedi bana. Çok uzak bir yerdeydi. Yarım ekmeği gönderdim ben adama. Ertesi gün 15 tane yarım ekmek geldi bana.
Maşallah. İyi.
Bir tane, 1000 tane getir.
Nasibin işte nereden geleceği belli olmaz. Ama yeri sil çıkak artık.
Kadirciğim,
Efendim. Ben onu bir okuyayım, onun fiyatlarına bak.
okumana gerek yok. Hemen şurada hızlıca bir hesap yapalım. Et dürümün tanesi 21 lira. Çarpı.
Ne 21'i? Dürümün tanesi 21 lira mı?
Evet, 21 çarpı. Kamera arkasındaki arkadaşlar 20 kişi olduğumuzu söylüyorlar.
Ne 20'si? Ha, Kızılay çadırı sanki bu.
Yarışmacılarla beraber 27 kişiymişiz. Öyle diyorlar.
Sen iyi misin? Bir aylık ev kirasını ben dürüme mi vereyim?
567 lira.
Git git git.
Kadir!
Ben size yarın bizim buzlukta et var kuşbaşı.
Kadir, Kadir, Kadir! Kadir! Kadir, Kadir!
Getireyim kavurma yapar.
Bak 27 kişiyi doyuruyorsun.
Hayır hayır hayır.
Ya bugün mevlüt oku diyorsun Kadir.
Hayır, catering yemek getirmiş aşağıda, onlar ziyan olur.
Gel. Ölmüşlerin canı için ha.
Yeter, ben onlara veriyorum. Aşağıda catering firması yemek getirmiş. Günah diyor, o çöpe mi gitsin? Kalır yemek kalır.
O çöpe gitmesin, yarın yeriz. <laughs>
Hayır, şurada 3 kişi aramızda hallederdik. Ne ta arkaları kattı.
Ben yemem. Ben tek başıma yemiyorum biliyorsun.
Anca beraber kanca beraber.
Önden ne çorba istedik ne pilav istedik. Sade döner.
Menü söyleyelim bir de. Düğün yemeği veriyor sanki.
Bak hatta burada kazan dibi de varmış.
Hayır hayır hayır. Oo, çok pahalı 500 lira.
Ay dış sesim sana söylemiyorlar mı?
Söylemiyorlar.
Çok pahalı 500 lira ne demek?
Ay benim dükkanım olaydı ben sana beleş gönderirdim.
Onun için batardın kız. Beleşe bir şey yollanır mı kız?
Battım işte.
Hala da beleş vereceğim diyorsun.
Ama ben merhametli insanım, normaldir yani.
Heh, merhametli ama 350 milyar gitti.
Başım gözüm sadakası olsun kurban.
Kız o nesi başmış sen? Yedi başlı deve misin? 350 milyara sadaka ver.
Başım gözüm sadakası olsun, ne yapalım?
Tamam hadi artık acele edin de çıkalım artık buradan.
Hadi hadi.
Çıkıyor zaten, bitti zaten.
Acıktım daha bak aklıma geldi.
Kombinin üstüne de takıldım. Oranın da yapılmasını istiyorum.
Yurdagül Hanım, kombinin üstünü sildiniz mi?
Aa yok.
Peteğin içini sildiniz mi?
Peteğin içini silmedik.
E siz ne yaptınız burada?
Cam sildik.
Cam sil. Ay Kadir sen çıkalım çıkalım değildin bana, çıkalım çıkalım. Peteğin içini silip kombiyi sildim. Dur.
E seni bıraksam 4 gün burada kalacağız.
Ben
Boruları sildiniz mi?
Silmedik silmedik. Mutfağa geçmemiz lazım.
temiz yapmaya çalışıyorum.
Kombinin üstü çok kötü. Orayı istiyorum.
Kaç yaşındasın Yurdagül abla?
45 bitirdim, 45 buçuk.
45 mi? Siz benimle aynı yaştaymışsınız. Ben de kamera arkasında size abla deyip duruyorum.
Sen de bakmıyorsun şakağındaki beyazlara da kadına boyuna abla deyip duruyorsun.
Hayvandır ne olacak yani? Sen hiç göstermiyorsun ki, sen benden genç duruyorsun.
Kız neyi gençtiriyor? Şakakları pişmaniye gibi olmuş.
Sen benden genç duruyorsun ama.
Siz çökmüşsünüz, ben ne yapayım?
350 milyar senden gitse sen de çökerdin. <laughs>
350 milyon ondan gitse felç gelmişti ona.
Yani 350 milyar senden gitse sen de çökerdin.
Ablam.
E kurban.
Ablam en üstüne çık bacım. Ha bak tepesi.
Tamam oraya da aldım.
O Songül'le Tansel gelir oraya bakar bak.
Yaparım. Bir de Başak. Başak ha, hemşeri hemşeri dinlemez vallahi. Öttürür adam.
Aa, burada hemşeri yok. Yani.
Aa işte diyorum ya, öttürür adamı diyor.
Hacı hacıyı Mekke'de, hoca hocayı tekkede demişler. Sil çıkak şuradan haydi.
Deli deliyi dakikada bulurmuş.
Ha şarteli de kapat ki mutfakta buz gibi suyla bulaşık yıkayalım. Tamam. Mutfağa gidiyoruz. Bakalım mutfaktan ne kadar çıkacak. Bu arada et dönerler gelsin.
Halıyı silmesini bekliyordum fakat silmemiş. Burada da bir hayal kırıklığına uğradım. Üzgünüm. Puan kıracağım Yurdagül abla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.